Geli güve derler, eklerler. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza düşüyor. YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Seven de sevenin yolunu bekler. Ümidum yok desem gönülden sever. Sevenler aşkını der unutamazlar. Geli güve derler, eklerler dertleri. Beni sevdiğini bilsem yanmazdım. Bakışı yakıyor, yanıyor gönlüm. Aşkına tutuştum, ben de ağlarım. Geli güve derler, eklerler dertleri. Gökçeoğlu çeker, divane oldu. Sevenler ermese yol viran o yolu. Çekmeyen ne bilsin aşk çile dolu. Geli güve derler, ekler dertleri.